Instagram üzerinden düzenlemiş olduğunuz taslak fotoğrafı veya videoyu galerinize nasıl kaydedebilirsiniz? Bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. Bunun için en önemli ipucu telefonunuzdaki uçuş modu. Bu modu aktif hale getirdiğinizde tüm internet bağlantılarınız kesilecektir. Uçuş modunu aktif hale getirdikten sonra galeriden dilediğiniz fotoğrafı seçin veya kamerayı kullanarak yeni bir fotoğraf çekim yapın. Fotoğraf üstünde yapmak istediğiniz tüm düzenlemeleri yaptıktan sonra fotoğrafı yayınlayacak şekilde ileri butonuna tıklayın. Bu ana kadar uçuş modunu aktif hale getirmediyseniz bu aşamada uçuş modunu açın. Ve son olarak paylaş butonuna tıklayın. İşlem bu kadar. İnternet bağlantınız olmadığı için fotoğrafınız yayınlanmayacak ancak fotoğraf galerinize kaydedilecektir. Son olarak Instagram ana sayfanızda fotoğrafınızın yüklenemediğine dair bilgiyi gördüğünüz alanda paylaşımı iptal et seçeneğini seçin ve uçuş modunu kapatın. Bu işlemi yapmazsanız uçuş modunu kapattığınızda fotoğrafınız otomatik olarak paylaşılır. Bunu da dikkate almanızda fayda olacaktır.